öküzün trene baktığı gibi bakarsınız öyle işte. Lan ben size adamı canlı teslim ettim be. Bu mu polisliğiniz lan sizin? Ha? Ne buldunuz? Bu dava benim. Ne gelişme olursa önce benim özel olarak haberim olacak. Çoluk çocuğu karıştırmayın bu işe. Nerede lan Mert? Hani arkadaşınız? Ha? Ulan Mert olmasa tetikçiler Ömer'i götüreceklerdi be. Çekip aldı ellerinden. Siz ne yaptınız? Adamı yalnız bıraktınız lan. Nerede arkadaşınız oğlum? Nerede? Buradayım müdürüm. Müdürüm. Koşun. İyi misin sen? İyiyim ya, iyiyim müdürüm. Ucuz atlattık müdürüm. Ne oldu, nasıl oldu? Anlat bana. İşte arabada arkaya biri oturmuş, başıma vurdu. Uyandığımda buradaydım. Ee? Ömer ölmüş. Sonra böyle birinin üzerime geldiğini gördüm. O beni indirmeden ben onu indirdim. Sonra daldım ağaçların arasına. Nasıl biriydi o? Görebildin mi? Yok müdürüm. Karanlıktı göremedim. Adam gördüm. Adam gördüm. Adam. Aa, sağlıkçılara söyleyin. ilgilensinler. Ben de bir şuraya bakayım müdürüm. Heh. Bak bak. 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 ...yapmış olduğun iyilik için. Başınıza bakmam söylendi komiserim. Ha yok. İyiyim, iyiyim kardeşim. Sağ ol. Kardeşim versene onu. Sen yukarıya yardım et. sustukça yaşayacaksınız